Hadi sebze yetiştirelim. Merhaba Rarra severler. Esselamun aleyküm. <laughs> Size bir şey anlatmak istiyorum. Şafak vaktiydi ve ben uyanmıştım. Şöyle bağırdım ve onları uyandırdım. Anne, baba, Nussa abi sabah namazına kalkın hadi. İşte bu yüzden cep telefonunu almama izin verdiler benim. Ah, yoksa bu babam mı?
Elhamdülillah.
Ha, ha, ha. Ha? Pazardan mı geliyorsun baba? Genelde sebzeleri annem alırdı.
Ah, ben pazara gitmedim kızım. Bunlar benim topladığım sebzeler Rarra.
Ha? Bizim tarlamız mı var baba?
<laughs> Bunları tarladan toplamadım. Bak, şuradan topladım bu sebzeleri kızım.
Hı? Aa, gerçekten de çok güzeller baba. Hmm. Peki bu ne baba?
<laughs> Buna topraksız tarım, hidroponik deniyor. Bu şekilde kendi sebzelerimizi yetiştirebiliyoruz Rarra.
Aa. Aa, bu demek oluyor ki hidroponik sistem kurduysanız.
<laughs> Hidroponik.
<laughs> Benim demek istediğim de o zaten. Yani artık marketten sebze almamız gerekmiyor.
Rarra'ya yüz puan. Sadece olgunlaşana kadar bekleniyor.
Hı hı.
Olgunlaştığında da hasat edeceğiz. Bundan sonra sebzeleri annem bir güzel pişirir.
Hmm, nefis. Hmm, nom nom nom. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, um, um, um.
Baba, ben yanlış
Ha efendim.
Hmm.
görmüyorum değil mi?
Hı?
Rarra sebzelerini gerçekten yiyor.
Aa evet. Belki de o senin kardeşin olmayabilir. Bu Rarra değil mi acaba? Nussa lütfen beni hemen çimdikle, rüyada mıyım yoksa?
Aa, baba, ben senin kızın Rarra'yım.
Oo aman aman.
Eskiden sebzeleri pek sevmiyordum ama.
Aa, yani o zamanlar sebzeleri gerçekten sevmiyor muydun? <laughs>
<laughs> Evet, biliyorsun ki ben sebzelerin tadını ağaçların yaprağı gibi acı sanıyordum. Ama sonra öyle olmadığını anladım. <laughs> Meğer sebze yemenin pek çok faydası varmış.
Aa gerçekten mi?
Evet öyle.
Lütfen babana söyle bakalım faydaları nelermiş.
<laughs> Yani sebzeler vitamin ve besinlerle doludur. Sebzeleri yersek çok daha sağlıklı biri oluruz. Ve daha güçlü. Ve daha akıllı. Ve daha güzel. Cildimiz pürüzsüz olur.
Ha?
<laughs>
Sonuncuyu sen uydurmuş gibisin.
Hayır, uydurmadım. Anneme bakarsan görürsün. Onun cildi pürüzsüz. <laughs>
Bu doğru bir tanem. Mesela bu yeşillikler de A vitamini, C vitamini ve ayrıca K vitamini açısından zengin.
Hı hı. Hı hı. Söylemiştim. Evet.
Kalp hastalığı riskini azaltmak için de çok iyi bir sebze.
Ve böylece.
Ek olarak içinde bulunan mineraller de vücudu stresten koruyabilir.
Hı hı.
Vay, çok iyi.
Sırada ne var anne?
Sıradaki özelliği merak ediyor musunuz? Yeşillikler ve sebzeler kemiklerimizi, gözlerimizi korur ve cildimizi pürüzsüz hale getirir.
Aynı söylediğim gibi.
Evet, bu doğru.
Aa, Baba, bu yeşilliklerden başka hangi sebzeleri yetiştirebiliriz?
<laughs> Sakin ol. Babanın dikmek istediği birçok sebze var.
Öyle mi?
Ispanak, lahana, marul, kereviz, maydanoz, nane ve mümkünse piyasadaki tüm sebzeler.
Aa.
Hepsini ekeceğiz.
Hmm.
Vay canına, babam sebze uzmanı olmaya çalışıyor galiba.
<laughs> Sebzelerim var, sebzelerim var. Hepsi çok taze. Buyurun hanımefendi.
<laughs> Ha, baba, Rarra da seninle sebze yetiştirmeye gelebilir mi?
Ama önce yemeğini bitir. Tamam mı?
Bitti bile. Ve e, daha fazla varsa alabilirim.
Ha? Ha?
Ama
Hadi ya.
<laughs>
hepsini yedin.
Çok mu acıktın?
Aman Rarra, bütün sebzeleri yiyebilir.
Evet, yiyebilirim. <laughs> Baba, Rarra'ya hidroponiks yapmayı öğretebilir misin?
Elbette.
Evet, harika.
Ee, sakin ol kardeşim.
<laughs> Harika.
Ee,
<laughs> Buna çok sevindim.
Tamam kızım. Hadi gidelim. Ha?
<laughs> Rarra'nın üretim zamanı.
<laughs>
<laughs>
Tada! Tamam kızım.
Dikkatli ol baba. İşte. Hı.
Bu tam buraya.
Hı hı.
Devam. Biraz daha.
Hı.
Tamam, bu kadar yeter.
Tamam.
Peki şimdi bunu buraya koyalım.
Evet. İşte bitti.
Maşallah.
Elhamdülillah. Çok sabırsızlanıyorum babacığım.
<laughs> Hmm.
<laughs>
Sulamayı da unutma yavrum.
Tamam baba.
<laughs>
İşte. <laughs>
Peygamberimiz buyuruyor ki, bir Müslüman ağaç diker de bunun meyvesinden insan, hayvan veya kuş yiyecek olsa, yenen şey onun için bir sadaka hükmüne geçer.